Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kardeşimle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz tabii ki de ikimiz de birbirimize. Aleyküm kardeşim, sen bana abi de gerçi ismini söyleme, ben gerçi ismini söylemek istemiyorum.
It is showtime.
Lan bu ne?
Ne? He? Şey kardeşimsin böyle. Ya bir git lan. Sen sesi mikrofonu tıkım yaptın mı? Başarım başına.
Ne?
Neyse.
He, takım yaptım.
Tamam. Zaten neyse. Arkadaşlar, benim karakterim mavi. Kardeşimin karakteri şey. Neydi lan? Ne bileyim ben, boş ver.
Benim karakterim Bak bak şimdi. Ben şey ayarladım.
Neyi?
Artık düşerken taş
Aş.
taş gibi düşeceğim.
Kardeşim bak.
İşte artık düşerken götüm
Tamamdır oğlum. Benim gittiğim şöyle ben school'a gidelim.
nereye atlayayım?
School. Okula gidelim.
Aynen. Ok. Şimdi okulu olduk. Sınıfları doldurduk.
Hı.
Sevinçliyiz hepimiz yaşasın.
Ne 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 ne.
Ne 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 ne.
Arkadaşlar, neyse arkadaşlar, birbirimize uzaklıyız çünkü mikrofon çınlamasın diye uzakta yaptık değil mi?
Evet.
Yakında olduğu için çin çince ses çıkıyor. La atla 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 atla. Atla aşağıya.
Ana unuttum.
Aynen. Senin baktığın yere git.
Bak bak.
Benim bak. Gökyüze bak, gökyüze. Daha hızlı gitsin.
Bana bak bana.
Bakıyorum.
Artık bak benim elimden şey çıkıyor.
Oğlum. Lan oğlum sen adamların yerini gösteriyorsun bana.
Rengarenk.
Adamların yerini gösteriyorsun sen. Ta aşağı bak, aşağı aşağı.
Olsun.
Okulun tam üstüne bakacağım. Neyse ben takipten çıkayım.
Tam üstüne düşeceğim.
Ben düşeceğim okulun üstüne.
Ben düşeceğim.
Ben düşeceğim, bana ne lan.
Get in the car.
Lan okulun üstüne düşeceğim.
Ben yanlış arabaya bindiririm ya. Düştün mü okulun üstüne? Ben düşüyorum. Allah.
Adam. Oğlum herkes okula geliyor.
Ananı avradını. Lan herkes okula geldi. Gel lan buraya, bıçaklayacağım ben bu kadını. Ananı silah geldi. Benim de silahım var lan.
Ben hemen okulun içine girdim. Ama yeni başladım.
Aşağı düştü. Gerizekalı.
Pompalım var.
Tamam.
Gel buraya.
Birini aldım. Geliyorum geliyorum. Oo, bana şey geldi.
Şurada bir tane işleme var.
Al şunu. Ne var?
Amına koyayım. Amına koydum.
Uy. Ben de hasar verdim. Bak gene ya. Neredesin lan sen?
Aa gördüm birini.
Nerede? Anne.
Ağacın arkasında.
Aa, gördüm onu. Gel lan sen buraya.
Anne.
Bıçaklayamıyor.
Lan.
Bıçakladım.
Lan lan. Dur. Zorbalık zorbalık zorbalık.
Yapma oğlum yapma. <laughs> Şimdi kaybedeceğiz. Silah değiştir, silah değiştir. La oğlum şunu lazımdır. Bu ne oğlum, at lan şunu.
Sen can bas ya.
Tamam. Oo. Güzel. Tamamdır. Şuradan para alalım gel.
Buradan çok iyi eşya düşüyor.
Gel gel şuradan para alalım. Para alıyorum ben. Ben hepsini aldım bu arada.
Sen parayı al oğlum. Benim parayla işim yok.
Tamam. Arkadaşlar bayağı dakika sürecek çünkü biz videoyu keseceğiz 2'de 1 değil mi?
Evet.
Çok uzun sürüyor çünkü. Bu PUBG kaç kişi
Oğlum bir kere bir şey yapmıştık.
ne yapmıştık?
Ne oyunuydu lan? PUBG miydi? Oraya gacha karakteri yapmaya çalışmıştık da bir bok becerememiştik.
Farklı Aynen. Çok zordu.
2 gün sürmüştü. Çok zor o.
Aynen çok zordu.
Zor o. Abi başlar başlamaz 3.
Ben de.
seviye çanta buldum.
Oha. Abi senin olsun mu? Bana gerek yok zaten, ben buldum. Aa, şatkan buldum. Alayım şunu. Şatkan daha iyi kardeş. Nerelerde alalım. Gel buraya aç.
Bu okulda birileri var.
Harbi lan. Geliyorum yürüyemiyorum ben. Arkadaşlar niye konuşmuyoruz ki biz? Neyse konuşalım da telif hakkı yemeyelim arkadaşlar değil mi? Değil mi kardeşim? Telif hakkı yemeyelim.
Evet.
Bak gene.
Sonra telif yiyoruz ama.
Neredesin da sen?
Kim yapıyor lan? Okulun çatısındayım.
Tamam bir bak oradan.
Ananı
Ulan.
Ha, gördüm ya.
Gördüm ben de gördüm.
Ama benim mermim yok. Öyle bir sorun var.
Aldım aldım aldım. Allah. Uuu. Nerede vurdu? O belet nerede vurdu?
Geldim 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 yardıma.
Bak şurada karşıdaydı.
Attack the mark.
Karşıya bak. Görüyorsun da. Ağacın arkasında.
Amına koyacağım.
Gördüm onu. O beleti gördüm. Beleti gördüm. Bak dürbün yapsın.
Güzel. Hangi ağaç?
Şu bak.
Attack the mark.
Bak.
Ha gördüm.
Şurada bak.
Defend the mark.
Arkasından da alacağım. Sen abi sen saklan, arkasından da alacağım.
Tamam. Yürü.
Neyse boş ver. Ben de alırım onu. O iyiymiş bro. İyiymiş.
Asit yaptım.
Awesome.
Asit. Yani pas ne bileyim ben pas bir şey ne bileyim ben. Neyse boşver.
Thanks.
Bak birileri daha var ya. Şuradan vuruyorlar. Uy AK-47. Allah Allah AK-47 severim ben. En iyisi AK-47. Şunu atalım da.
Siz kimsiniz lan? Bizi öldüremezsiniz. Reload atla şu silah.
Hı. Şurada birileri vardı.
Hele hele.
Şurada şurada. Aa, gördüm. Bunu da aldım.
Nerede?
115 metreden aldım.
Oha.
Şurada bak. Tabu ne mermi ihtiyacım var. Neyse sen boş ver bakma.
I'm out. Need ammo.
Şurada bak şurada. Gördün mü? Şurada.
Marked a location.
Yok.
Aha işaretledim. İşte o nereye vuruyordu az önce? Yukarıda adam mı vardı? Büyük ihtimalle yukarıda adam var sanki. Bu bana bakmıyordu bu arada, haberin olsun. Ben bu şunu alayım da kapayım.
Hadi bakak.
Ben yukarıda bakıyorum.
Hepinizin amına koyacağım.
Ya sus oğlum bak küfür etme lan.
Tavam var.
Gel lan buraya. Bana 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 bana.
Edeceğim.
Al dur al. La oğlum vurma canım gidiyor.
Amin.
Bana. Ya vurma oğlum canım gidiyor.
Ha.
Aynen.
Bilmiyordum. Aç lan kapıyı.
Güzel. Paramı da alalım da şey yaparsın sen nerede hemen alırsın bilmem ne yaparsın. 8'de dürbün bilmem ne pompalı o her şey.
Aga oyundaki çankları kısmışlar.
Nasıl lan?
Lan çıkamıyorum amına. Lan çık çık he. Onu da. Ben bu parayla büyük çanta alayım bari. Neresi dükkanmış? Dükkan neresi? Rozhok mu gidelim biz? Rozhok.
Ben sikeyim, kör oluyorum.
Ulan.
Heh.
Şey mi yaptın? Şahin işi de değiştirdin.
Tamam oldu.
Tamam. Ben
Aynen ya.
bir araba bulalım, Rozhok'a gidelim. Rozhok.
Tamam.
Oğlum bak 9 dakika oldu he.
Bu araba çalışmıyor.
Evet arkadaşlar bu 9 dakika oldu.
Gel. Wait, I see you. Na na na.
Neyse videomuz bu kadar olsun. Tekrardan çekeceğiz arkadaşlar ikinci bölümümüzde.
Abi ikinci bölümü nasıl çekeceksin?
Ben çekerim, tak diye çekerim. Anladım. Neyse başlayalım. Hadi sen söyle abone olmayı unutmayın.
Tamam.
Söyle lan, söyle nerede?
Onu en son söyleriz ya. Onu en son söyleriz.
Ama 10 dakika oldu. Lan ileri var.
Arkadaşlar hemen bir ikinci bölümü çekeceğiz.
Evet söyle bakayım.
Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorumlara güzel bir yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.
Duymadılar ki oğlum ben silah sesi çıkardığım için. Neyse abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Ya şerefsiz.
Ne?
Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorumlara güzel. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorumlara güzel bir yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.